Go Tiger ürün grubu iki altmış altı sürümüyle birlikte taksitli kredilerin yapılandırılabilmesi sağlanmıştır. Kredi bilgileri penceremizde tutar, faiz oranı yüzde iki, B S M V oranı yüzde beş ve vade on ay girerek kredimizi tanımlıyoruz. Kredi taksit hareketleri penceresinden ilk iki taksitimizin ödemesini yaparak işlemlerimize devam edelim. Kredi taksitimizin ödemesini yaptıktan sonra bankamızın faiz oranında değişiklik yapıldığı bildirilmiştir. Kredinin yapılandırılabilmesi için F dokuz menüye kredi yapılandırma seçeneği eklenmiştir. Bu seçeneği tıkladığımızda karşımıza bir uyarı mesajı gelecek. Tamam dediğimizde kredi yapılandırma hesaplama penceresi açılacaktır. Bu pencerede kalan ana para tutarı kredimizin ödenmemiş ana para tutarıdır. Bu tutarda bir değişiklik yapılamaz. Faiz oranı, B S M V oranı girerek ve taksit sayımızı arttırabilir veya azaltabiliriz. Taksit sayımızı on iki seçenek hesap olarak hesapla diyoruz. Kredi taksitimiz oluştu. Tutarlar üzerinden manuel değişiklikler yapabilir veya Excel üzerinden taksit tablomuzu kopyala yapıştırla güncelleyebiliriz. Kredi işlemi sonrası oluşan banka işlem fişimizde ödenmemiş taksit hareketlerinin toplam faiz ve B S M V tutarlarından yapılandırmada hesaplanan faiz ve B S M V tutarları çıkartılarak banka fişi oluşturulmaktadır. Yapılandırma sonrası kredi bilgilendirme penceremiz güncellenerek kredi tutarına kredimizin ana para tutarı yazılır. Faiz, B S M V ve vade ay seçenekleri güncellenir. Taksit hareketleri penceremize yapılandırma tarihi alanı eklenerek bu kredimizin ne zaman yapılandırıldığı görülmektedir. Yapılandırma öncesi ödenen taksitlerimiz de taksit no alanında çift sıfır yazarak yapılandırma öncesi ödendiği görülmektedir. Kredilerde durumu kapandı statüsünde görülmektedir. Diğer kredilerimiz ise taksit sıra numarası alarak taksit hareketleri penceremizde listelenmektedir.